Bazı yeni çalışmalar da var şeylerle ilgili. Yani mesela e, yazılım tanımı ile ilgili. Mesela bunlardan bir tanesi tabii bu uydu sistemleri içerisinde kendi içinde de yenilikler var. Ben bu yeniliklerin bazılarını aldım. Mesela e, Thales Alenia Space, bu Fransız-İtalyan ortak şirketi yeni bir güneş paneli kullanıyor. Solar Flex dediğimiz bir yapı. Bunun özelliğini esnek güneş paneli üretmişler. E şimdi bunu bizim perde storelarımız var ya, güneş panelini sarıyorlar makaraya.
Evet. Hı.
Makarayla sarıyorlar. Bu makaraya sarıp koyduğunuz zaman hem daha az yer kaplıyor hem de çift taraflı daha güçlü. Uydu fırlattığı zaman eskiden her bir bölüm kat kat açılıyordu ve arka tarafını kullanamıyordu. Şimdi ise bir makarayla bunu yukarıya açıyorsunuz, topluyorsunuz.
Hmm.
Bu da bak işte patentli. Bu patent tabii bunu on, on, on beş sene evvel önce başlamışlar.
İlginç bir gelişme.
Bakın burada bir şerit gibi.
Evet. Evet, evet.
Bakın makaraları burada. Bunu sarı açıyorsunuz. Esnek bu. Bunun hatta makaraların görüntüsü de bakın şurada hemen. Bakalım burada resmi, temsili resmi. Gördünüz mü? Makara.
Evet, evet.
Açılıyor, sarılıyor böyle.
Evet. Müthiş.
E, tabii bak bunun ne avantajı var? Bak hemen kendi şeyinde okuyayım ben kendi metninde. Patentli Thales Alenia Space teknolojisine dayanan Solar Flex güneş paneli tıpkı otomatik bir panjur gibi bir rayı sarar. Bu yenilikçi kavram esnek bir alt tabaka üzerinde monte edilmiş yeni bir fotovoltaik hücrelere dayanır. Bu ürün öncekinden dört ila beş kat daha az, yani bizim yer kaplarken daha fazla güç çıkartır.
Hı.
E yani bizim <laughs> kastettiğimiz bunlar işte.
Ya tabii tekno- teknolojinin gelişmesi itibariyle aslında yapılan şeyler çok makul ve doğru şeyler.
Bunlar teknoloji. Evet. Evet. Şimdi bir başka konu var. Şimdi ee, yeni bir kavram da, hatta iki kavram ama birine biraz daha yeni, mesela e, yüksek veri hızına sahip yüksek kapasiteli uydular düşünüyorlar. Mesela bunlar hatta ismi de gigabit satellite diyorlar. Bu şu, çok büyük dev bir uydu konuluyor. Mesela işte bizim dört tane uydumuz var. Oraya dört uydunun yapacağı işi iki tane uydu koyuyorsun. Çok büyük kapasite, kapsama alanları çok geniş. E, her yeri kapsıyor. Avantajın ne burada? Dört uyduyu ayrı ayrı fırlatacağına iki uyduyu fırlatmak. E, dört uyduyu opera edileceğine iki uyduyu opera etmek ve do- böylece de uydu sayısını azaltmak. Yani hem maliyet açısından hem operasyonel açısından hem de tabii bunların yenilenmesi açısından. Bunlara da gigabit satellite diyorlar. E, böyle bir kavram da var. Hatta terabit satellite diyorlar. Böyle inanılmaz derecede büyük bir uydu. Tek bir uyduyla üç dört iki uydunun yerini kapsayabilecek uydular. Bir de modüler uydular diye bir kavram var ama o pek şey Daha henüz çok çok kavramsal bir şey olarak anladım ben. O da uyduyu modüler yapılar halinde oluşturacaklar. Yani işte e, e, enerji kaynağı bir taraf, transponderı bir taraf, güç kısmı bir taraf. Herhangi bir şey olduğu zaman modüler parça değiştirilecek ve gibi. Ama o biraz daha şey. Şimdi asıl geldiğimiz bizim iki tane konu var ki çok önemli konu. Bu iki konu bizim belki TürkSat'ları da ilgilendirecek. Ee, bunun bir tanesi küçük jeosenkron plat, uydu platformları. Mesela işte hep benim kafamı karıştıran küçük uydular. Bunlar bir çamaşır makinesi büyüklüğünde, bir metreküplük bir şey. Toplam bugün standart uyduların onda biri ağırlığında. on beş on altı yıl ömürleri olan ama çok küçük kapasiteli, gene aynı özelliklere sahip on dört on beş adet transponder olan ve istediğiniz frekansta çalışan küçük konsept uydular. Bunların ismi de ne biliyor musunuz? HummingSat diye koymuşlar.
Kapsama alanları da Hımm.
Her şey aynı. HummingSat, humming biliyorsunuz vızıltı kuşu, arı kuşu.
Evet.
Onun ismini vermişler. Bunların amacı çok küçük uydular, çok maliyeti ucuz, fırlatması ucuz, çabuk e, yer değiştirebilen, kısa sürede üretilen ve neredeyse standart bir uyduya yakın kapasite ve imkana sahip uydular. Şimdi bunlar o kadar şey küçük ki bir tona yakın uydu.
Hı hı.
Yani dediğim gibi bir şey büyüklüğünde, e, bu çamaşır makinesi büyüklüğünde bir metreküplük bir şey yani belki daha küçük ondan. E, dolayısıyla bunların fiyatları da ucuz, maliyetleri de ucuz, değiştirmesi de ucuz. İlginç olan bunları kim yapmış ilk? Ben mesela
Evet, ben de onu soracağım. Şimdi bunun dünyada yapılmış örneği var mı?
Tabii tabii. Şimdi neden bu yola gidiliyor? Bakın bu teknolojiyi ben şimdi anlatacağım. Yani şimdi bu teknolojiye gitmenin sebeplerinden bir tanesi şu. Şimdi elimde benim veri var. Tablo var. Bu tablo iki bin ile iki bin yirmi dört yılları arasında toplam bizim jeosenkron dediğimiz uyduların üretilen miktarı. iki bin yirmi dört yılında dünyada toplam genel standart üretilen jeo, yani bizim TürkSat işte dört tane, kaç tane tahmin etmeniz? Mesela iki bin dört yılında kaç tane? Tabii bilmenin imkanı yok.
Tabii. Ya, ben şu anda onunla ilgili verim yok.
altı tane, sadece altı tane. Ve bu süreç iki bin yirmi birden itibaren on ikiden ona, sekize, yediye ve altıya düşmüş.
Düşerek gelmiş.
Evet, şey. Çünkü niye? Bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Bunlar çok büyük maliyetli. Operasyonları zor. Üzerinde artık bir de L E O'lar geliyorsunuz. Alçak yörünge uyduları geliyor. Telefonu oradan geliyor. Bu uyduları biz ne için kullanıyoruz? Televizyon yayınları ve tek yönlü veri haberleşmesi için kullanıyoruz. Artık mesela NASA kendi haberleşme uydularını yapıyordu, vazgeçiyor. Ticari uydulara geçiyor. Şimdi bunlar maliyetli işler. Bir uydu diyorsunuz iki yüz iki yüz elli milyon dolar para fırlatması. Şimdi insanlar artık bundan kaçınmak istiyor belli ölçüde. Ha tabii bu demek değildir ki büyük uyduların yapımından vazgeçilmiyor da tabii şeye de bakmak lazım. Yani bu tabloya bakarsak bunlar alçağa yüksek.
Evet.
Belki bu süreç içerisinde birçok uydu uzun ömürlü olduğu için her geçen gün uydu sayısı artıyor. Şimdi yirmi yıllık, yirmi yedi, otuz yıllık uydular yapıyor. Şimdi o zaman Hep söylemek istediğim şu. Yani artık yirmi altı yirmi yedi yıllık bir ömre sahip dev bir uyduya o kadar para vereceğine bu uydu sayısı geçiyor geçiyor. O zaman işte bak yani yeni bir uydu yapmanın, böyle kocaman uydu yapmanın anlamı da yok. Ve bu amaçla çıkıyor şeyler. Bu şirketler kaç yılında kurulmuş? Çok ilginç. Şimdi şu anda bu tür uyduları yapan beş tane şirket var dünyada.
Hı.
İlk önce kurulan şirket iki bin on beş yılında Atranis diye bir Amerikan şirketi.
Hı hı. Aslında çok da uzak bir tarih değil.
Valla yanlış hatırlamıyor olabilirim. Ya Atranis ya da ha yok şey galiba. Hangisini bilemiyorum. Bunların bir kısmı da şeyden ayrılıp bu e, SpaceX'te çalışan ayrı filan. Bu şu ana kadar on bir tane sipariş almış. Bir tonun altında bu HummingSat dediğimiz küçük uydu. Ve bunun çoğu da şey yani böyle büyük şirketler. Ve beş tanesini fırlatmış. Ondan sonra iki bin on beş yılında Swiss iki on iki diye bir İsviçre şirketi. İsviçre şirketi ve iki bin on beş yılında kurulmuş ve beş tane sipariş atmış. İlk sipariş fırlatmasını iki bin yirmi altı yılında yapacak. İsviçre şirketi ya, yani beğenmediğimiz. Diğer bir şirket Reorbit dediğimiz şirket, o da iki bin on dokuz yılında kurulmuş. Bu da Finlandiya'da bir şirket. Bak adam bunu kurmuş.
Evet, ya teknolojiyi yakından takip etmek.
Şimdi heh, daha sonra tabii daha sonra iki bin on yedi yılında Saturn Satellite Networks diye Amerika'da kurulmuş. iki bin yirmi üç yılında da Ascent Arc diye Amerika. Bu beş şirketin üçü Amerikan, birisi Finlandiya, biri İsveç'te. Yani son mesela şeylere, fırlatma şeylerine baktığımızda bunların sayısı gittikçe artmakta. E, çünkü e, dediğim gibi ve ha bir de mesela bu uydular K A band, K U band, Q band, V band gibi her türlü operasyonla normal geo, yani bugünkü jeosenkron yörüngeye yerleşiyor. Küçük bir uydu.
Bu uzayın çöplük hale getirmesiyle ilgili tartışmaları da aslında ortadan kaldırmak için yapılmış olabilir mi hocam? Yani
Ha yok, bunun maliyetle ilgili. Bu çünkü tamamen tabii, çok esnek ve maliyet.
tamamen maliyet esaslı.
Şimdi e, bu uydunun bunu bir dışı, bunun dışında yani bu çok önemli bir konu. Niye bunun için önemli? Mesela ben bizimkiler diyor ki işte ben üç A'nın yerine koyacağım. E, üç A'nın yerine yedi A işte böyle bir ufak uydu koy.
Evet.
Ki bu uydu tamamen bizim üç A'nın kapasitesini karşılayacak bir uydu. Çünkü on dört on beş tane transponder var bunda. İşte maliyet de bunların belli. Onda bir kap, büyüklük olarak onda biri bir uydunun. Şimdi bu mesela bizim için önemli bir şey. Ha sana başka bir şey söyleyeyim, çok ilginç. Geçenlerde bakarken TUSAŞ'ın biliyorsun Arjantin'le bir anlaşması var. Arkiv hangi bilmiyorum. Ve TUSAŞ'ın web sitesine TUSAŞ'ın girdiğinde onlar da küçük uydu yapım, buna benzer bir uydu yapımı için. Hatta TUSAŞ'a girdiğinizde bunun bir tane de şey var. Portreyde bir görüntüsü var ama tabii herhangi bir şey yok. İşte bu mesela çok önemli. İşte diyoruz ki biz işte kardeşim ben TürkSat üç A için E, yapacaksan böyle bir şey yap.
Evet, büyük, büyük maliyeti yüksek uydudan daha ziyade daha küçük ve maliyeti düşük ve aynı ihtiyacı karşılayabileceğin küçük uydu modellemesi.
Şimdi tabii canım yani ihtiyacını karşılar. Evet. Yani tabii ki mesela elli tane t-, kapsama alanı bilmem kaç transponderluk değildirsen olmaz. O farklı bir şey ama gerek yok. Mesela adam onun yerine koca dev gibi uydu. Şimdi bunlar tamamen mali analizlerle ilgili, operasyonel analizlerle ilgili. Adam belki bir tane koca uydu koyacağın yerine bir tane şak diye bunu koyuyor. İki tane uydu koyuyor onun yerine. Mesela beş B'nin dört kapsam alanı bir tarafta, üç kapsam alanı iki tane uydu koyduğu zaman. Çünkü neden? O uyduya bir şey olursa tümü gider belki. Ama burada giderse, birisi giderse en azından öbürü çalışır. Şimdi başka bir daha, o da çok önemli ki en son bahsedeceğimiz konu, yörüngede bakım ve yakıt ikmal diye bir şey var. Bunun ismi de e, M E V dediğimiz Mission Extension Vehicle, yani görev uzatma araçları. Bunun yapımcısı da işte hep biz aynı şey teknoloji, Amerikan Grumman, Northrop Grumman şirketi. Northrop Grumman şirketi, Amerika'nın askeri uçakları falan. Ama insanlar bunları senelerdir uğraşıyorlar. Bunu yapıyor. Bunun amacı ne? Şimdi biraz sonra bunların şeylerini göreceğiz, görüntülerini de göreceğiz. Bunlar hatta üç tane bunun farklı şeyi var yeni yeni. İlk defa yaptıkları ismi Mission Extension Vehicle dediğimiz görev uzatma aracı. Ondan sonra Mission Robot Kollu Sistem diye, Mission e, Extension Pod diye bir takım isimler koymuşlar. Şimdi ilk başlangıçta ve bunu kullanıyorlar. Şimdi Mission bir, M E V bir, M E V iki dediğimiz Intelsat tarafından kullanılmış. Bunun görevi şu: küçük kapasiteli bir uydu gibi bir minik uydu yapı. Göreceğiz şeklinin çalışmasını da. Fırlatılıyor. Bu gidiyor. Ömrü sonuna gelmiş bir uyduya, uydunun kick motoruna yanaşıyor. Tutunuyor oraya. O kick motorundan itibaren artık kendi yörünge e, hareketlerini, thrusterlarını kullanarak o yakıtı bitmiş uyduya beş sene altı sene ilave ömür veriyor.
Çok güzel.
Mesela bunu söyleyeyim ben size. Bu M E V bir dediğimiz araç Intelsat on sıfır iki uydusuna dokuz yıl ek mesela, yıl, dokuz yıl ömür ek sağlıyor. İlk yanı beş yıl ömür sağlıyor. Mesela böyle olunca da tabii bu size, ya bunlar tabii maliyetine de bakmak lazım.
Evet, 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 evet.
Ama hani böyle büyük bir dev gibi uydunun yerine dokuz sene beş sene uzatmak çok büyük şey. Şimdi bu
Ki siz diyorsunuz benim başladığımda uydunun ömrü şuradan şuraya çıktı diyorsunuz. Yani bu dönemde sizin başladığınız dönemin uydu ömrü kadar ömür uzatma e, çalışması.
şimdi e, bunu mesela bu ilk aksiyonu bunu yapalım. Ha şimdi bunu da şöyle yapıyor. Ben önce izah edeyim de. Şimdi bunu nasıl tasarlamışlar? Hep diyoruz bir uydu yedi. Intelsat'ın ömrü biten bir uydusu var. Bu uydusu ömrü bitecek, çok az kalmış. Şimdi bunu oraya ömrünü uzatmak için bu cihazı oraya gönderecekler. Yalnız tabii o yörüngedeki uyduda da bunu yapamazsınız.
Ne yapmanız lazım? Bu uyduyu bir üst dediğimiz, bir uzay çöplüğü dediğimiz, graveyard dediğimiz, yani mezarlık da. Bu mezarlık dediğimiz uydu bu jeosenkron yörüngenin üç yüz kilometre üstünde. Burası mezarlık. Buraya uyduyu ömrü bittiğinde çekiyorsunuz. Son yakıtı da bu uydu döne döne uzaklaşıp kaybolup gidiyor. Sağlam bir tane uyduyu getiriyorsunuz bu, e, mezarlık yörüngesine. Bu aleti ona bağlıyorsunuz. Bu aleti aşağıya indiriyorsunuz. Bu arada öbür trafiği jeosenkron yörüngeye getiriyorsunuz. Ömrü tamamlayacak uyduya trafiğini aktarıyorsunuz. Öbürünü bırakıp gidiyorsunuz. Bu da size ilave şey sağlıyor. Şimdi bu operasyonun mesela görüntüsü var burada. Hemen mesela bakalım. Bakın bunun yirmi dört yıllık ömrüymüş Intelsat dokuz bir uydusunun. Ee, şimdi bu uydunun ömrünü uzatmak için bu M E V gönderiliyor.
Geliyor şu anda. Evet.
Bakın, e, şeyden ayrılacak.
Hı hı. Ayrıldı.
Ayrıldı. Panellerini açtı, güneş panellerini, yakıtlarını ateşledi. Şeye gidiyor. Şimdi bundan, e, buluşmaya gidiyor. Ama tabii ki bunu çalışan yörüngede bakın nasıl çalışıyor. Geldi, yaklaşıyor. Kick motorunu tuttu, bağladı. Şimdi biraz daha detaylı göreceğiz. Bunu anlatıyor olayı. Yani diyor biz diyor bunu burada yapamayız diyor.
Evet, evet.
Ee, şeydeki şimdi olayı anlatıyor.
Yörüngenin dışına çıkartması gerekiyor. Evet.
Şeye çıkartması lazım.
Uzay çöpüne.
Ta, uzay bak. Şimdi bunu şeye get-, getiriyor. Bu jeosenkron yörüngede yapamayız bunu diyor çünkü hem uydular çalışıyor hem şey. Ondan sonra bunu diyor şeye götürmemiz lazım. Bak çöplük şeyine çıkartmamız lazım diyor. Şimdi şey, e, çöplük şeyine çıkacak. Yani bu Mission, e, Extension Vehicle çıkacak.
Hı hı.
Şeye aktarılacak uyduyu şeye çıkarttı.
Evet, şu anda çıkarttı. Getirdi, kilitledi.
Getirdi onu kilitledi. Şimdi onu geri buraya getirecek. Trafiğe aktarıyor ve hiç kesintisiz aktarmış.
Evet.
Bak trafiğe aktarıyor şimdi. Buradan.
Hiçbir veri kaybı olmaksızın.
Biraz tabii. Hiç servis hiç anlamıyor müşteri. Bak aktarıyor trafiği. Şimdi o aktarımı bittikten sonra öbür uyduyu
Evet.
gönderiyor. Bu burada bakın yaklaşıyor şimdi geliyor. yirmi metrekare bekliyor. bir metre yaklaştığı zaman tespit ediyor. Bakın kick motoru bu şeyin arka tarafta. bir metreye yaklaşıyor. Bir bağlantı çubuğu çıkıyor. Kick motorun arkada tutunuyor.
Dönüyor, evet.
Evet, şimdi burada tabii görüntüler var. Ses yok. Şimdi orada daha iyi göreceğiz. Bakın uzattırdı ve kancalarla bunu getirip arkadan tutuluyor. Tuttu, bağlandı ve artık bunun bütün thruster yönetme işlerini bu yapıyor.
Hı hı. Evet.
Evet.
Bu şekilde uydunun ömrü uzamış oldu.
Tabii. Evet. Şimdi bir de tabii daha gelişmiş olanı var. Şimdi daha gelişmiş olanı da bu sefer şimdi demin tek bir Mission Extension Vehicle gönderdik diyoruz. Şimdi daha fazla sayıda bir de robot kollarını gönderiyor ki üç beş tane. Ha mesela bu bunu yaptığı zaman ömrü bitmiyor. beş sene bunu kullanıyor. beş sene bunu kullandıktan sonra bu çöpe gidiyor. Bu başka bir uydunun extension'ını artık şey yapmaya başlıyor.
Şimdi ya bu yeni bir başka cihazda bu sefer birden fazla, e, görev üstleniyor. Bu da Mission Robotic Vehicle deniyor. Bu ise artık mesela uzaya demin söylediğim Mission Extension Vehicle'dan dört beş tane koyuyorlar böyle. Bir tane de ilave bir bu uzaktan çalışan robotik kola sahip bir araç daha konuluyor. O araç bu sürekli olarak şeyleri, bu Mission Extension Vehicle'ları istediğiniz farklı uydulara takıyor, çalıştırıyorlar. Şimdi mesela, e, benim söyleyeceğim şey şu. Mesela niye böyle bir şey kullanılıyor? Veya böyle bir alette bizim üç A'mızın ömrü uzatılır. Veya, e, tabii üç A'nın beş yıl altı yıl uzatılması bir şey ifade etmeyecek. Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela şimdi üç A'nın üç yıllık ömrü vardır. Mesela böyle bir şeyle beş altı sene, hatta belki sekiz dokuz sene daha çalışır ya da on iki yıl yapar. Bir de bunu inclination dediğimiz eğimli yörüngede çalıştırabilirsiniz. Yani iki sene, üç sene orada çalışır. Aslında on on iki sene daha bu rahatlıkla çalışır bir şekilde gözüküyor. Ama hep söylediğimiz aynı şey. Mümkün olduğunca her uyduyu farklı kapsama alanlarını içerecek şekilde farklı frekansla çalıştırmak doğru değil. Niye doğru değil? Yani dediğim gibi bakın, bakıyoruz tekrar şeye, TürkSat'ın trafiğine. Yani bir tek uydu dışında tam uydu dolu olan uydularımız yok. Hepsi bunların boş uydular. İşte belki bundan sonra, belki bundan sonra işte demin söylediğim o mikro HummingSat dediğimiz uydularla birlikte daha küçük kapasiteli uydular, daha düşük maliyetli uydularla bu uyduların yerine koyup en azından belirli standart frekanslarımızın koordinasyonunun sürekliliğini sağlamak için de yapabiliriz. Mesela ben TUSAŞ'ın yedi A için böyle çok büyük dev gibi bir uydu yerine mesela böyle bir tip belki de olur, bilmiyorum. Böyle bir tip.
Tabii şu anda biz çalışmalar hakkında malumatımız yok.
Ha, yani, eee, işte ama software yazılım lazım sanki bana daha bu şimdi mesela benim okuduğuma göre Thales Space Alenia ile bir şey içindelermiş, konuşuyorlarmış ya da beş, belki beş uydularla.
Belki de bu yönde çalışılıyor. Bunu, bunu, bunu zamanla göreceğiz.
Ama bakın bunlar çok önemli. Yani belki fiyatını bilmiyoruz ama bu uydular belki bizim birçok ihtiyacımızı karşılayacak bir şekilde. Ya benim görebildiğim kadarıyla teknik imkanlar arasında mesela bu demin saydığım küçük bir tonluk uydunun, uydumu, GEO uydusu bana kalırsa üç A'nın e, koordinasyonundaki durumunu korumak için kullanabilecek bir yapı.
Evet, evet. Tabii değil mi?
Yani teknik olarak bakmak lazım.
Bunlar, bunları zaman içerisinde, açısını içerisinde göreceğiz.
Çünkü gidişat, yani bakın gidişat aynı şeyi söylüyorum. Şimdi demin gördüğümüz tabloda ha, tabii dünyada bakın Amerika kıtası, Avrupa kıtası, Asya kıtası, Uzak Doğu'da toplam altı tane uydu ya.
Dünyanın evrildiği istikameti asıl takip etmek
Bu altı tane uyduyu sen istediğin kadar bak işte Airbus istediğin kadar teknoloji. Tabii Airbus sadece uydu yapmıyor kardeşim.
Tabii, tabii, tabii.
Yani o uydu yapmasa bile bilmem ne uçağını yapıyor, onu yapıyor, bunu satıyor.
Aynen.
Şimdi ama biz belli, belli bir platformu, şimdi ben size bir şey söyleyeyim. O T A İ'deki o büyük bilmem kaç tonluk vakum chamber'ları Ne yapacağız? İşte bak orta boyutta bir tane uydu artık ihtiyacını karşılıyor. Yani bunu da tabii planlamak, düşünmek lazım. Niye? Ya biz çok zengin, kaynağı gür olan bir ülke değiliz. Bizim elimizdeki imkanları en verimli bir şekilde bunun ülke teknolojisini ve sanayinin üretimine en faydalı olacak şekilde kullanmalıyız. Yoksa hani paramız çok olur, Suudi Arabistan gibi petrolümüz olur, bilmem neyimiz. Ya yani on tane uydu koy.
Evet, evet, evet.
Bizim derdimiz bu.
Kaynakların doğru kullanılması önemli.
O nedenle çünkü bunları takip etmek lazım. Yani bilmiyoruz bu sene kaç tane uydu yapılacak belki daha ama altı, yani dünyada sadece standart boyutta altı tane uydu üretilmişse veya ondan evvel de söyleyeyim ben size bir sene önce de on tane konmuş. Şimdi sen on tane, e şimdi bunu ihraç, nasıl ihraç edeceksin yani? Orada dev gibi Airbus'lar var, Thales'ler var, Boeing'ler var, Laurel'lar var. Yani o kadar şirketlerin arasında rekabet etmek kimden nasıl uydu yapacaksın? Onları bile alamamış. Yani mesela bazı şirketler iki bin yirmi dört yılında bu tür ticari uydu yapmamış bile. Bu dev şirketler, on tane büyük dev şirket var.
Tabii temennimiz şu, ülke kaynaklarının doğru kullanılması kıymetli bir şey.
Yani söylemek istediğimiz bu bizim. Evet.
Tabii dünyadaki gelişmelere de kayıtsız kalmamak, dünyadaki gelişmeleri takip etmek ve o istikametteki e, üretim araçlarını o istikamette yönlendirmek çok kıymetli.
E Şakir Bey bizim de belki bunları biliyordur yani bizim arkadaşlar da.
Muhakkak biliyorlardır.
Ama işte bak bunları dikkate alarak yapılacak harcama, çalışma, Ar Ge'ni de böyle yönlendirmek gerekir.
Buradan da şunu yapalım Tufan Hocam. Şimdi e, tabii biz bu bahsettiğiniz şeylerin şu anda faaliyet kapsam içerisinde çalışmalar devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyoruz. Şayet ki bununla ilgili bir çalışma var da bize gönderirlerse de programımızda seve seve bunu işler, kitleye de anlatı konusunda elimizden gelen çabayı sarf ederiz.
Mesela başka bir şey hatırlatayım. Yani biz o zaman çok fazla şey yapmadık. Avrupa'da ilk sayısal uydu yer istasyonunu açan Avusturya'yla biziz. Biz yaptık. Yani, yani o işte biz şunu yaptık, bunu filan kimsenin haberi bile olmuyor.
Evet.
Önemli olan o değil. Önemli olan oradan gelip birçok ülkeden evvel doksan iki doksan üç yılında TürkSat'ın kendi planlamasını yapıp işte yaptırıp ihale edip kurdurmak. Size bahsettiğim yıl doksan iki yılı.
Evet.
Kaç sene önce hesaplayın. otuz küsür sene evvel.
Evet.
Yani demek ki bazı şeyler çok eskiden düşünüyormuş. Biz bunları düşünmüşüz. Bakın bugün diyorsunuz ki işte ben şeyin ağzından duydum. Üç tane yerimiz var. E işte bu yerler böyle alındı.
İnşallah temennimiz, yine de daha önce de söyledim. Ben e, bu ve buna benzer eksikliklerin tamamlanarak hızlı şekilde Türkiye'nin önündeki uzay yolculuğunun hızlı mesafe alması ve kat etmesini arzu ediyoruz.
Tabii dileğimiz o.
Peki hocam.
Benim en büyük, özür dilerim, benim en büyük arzum var bak hep rahatsız olduğum şey. Var olan bir şey yapmak benim hoşuma gitmiyor.
Eyvallah.
Benim için hoşuma giden şey yeni bir şey üretip ortaya koymak.
Doğru. Doğru, ben bu kadronun da bu şeye özellikle sahip olduğunu düşünüyorum.
Ya herkes yapıyor. Yani araba yapmış, ya yapıyor. Bak hep aynı şey. Elektrikli araba bin dokuz yüz elli altıda yapılmış ilk.
Evet, evet.
Yani aynısını yapmanın bir anlamı yok. Ama bana gel de ki Ya yeni bir araba yaptık, yeni bir pil teknolojisi var, bin beş yüz kilometre gidiyor.
Anadolu, Anadolu'da bir laf vardır.
Bu bana lazım olan bu.
Taklitler aslını yaşatır diye. Aslında yapmış olduğunuz şey bir şeyin aslını yaşatmak Ama kendiniz sıfırdan bir şey yaparsanız artık bu asıl size ait olur.
Ama vallahi biz ben Ha, şimdi yani ben aynı şeyleri bak konuşup duruyoruz. Kaç, ben yetmiş dokuz yılında katılmıştık. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz.
Evet. Hocam peki bir de şeyi soracağım size.
Sonuç var.
Şimdi uyduyu anlattık, gelişmelerden bahsettik, teknolojik gelişmelerden, ülke bazlı yapılan faaliyetlerden. Bu işin haberleşme kısmıyla bunu, e, yan yana getirirsek, yani bu uydu gelişiminin Türkiye'deki haberleşme faaliyetleri açısından nasıl bir karşılığı var?
E tabii, tabii. Şimdi, şimdi mesela jeosen bakın bir şeyler söylüyoruz tabii de ama şimdi tabii olaya bir bütün ben, ben ki hani siz başka açıdan, ben tabii başka açıdan bakıyorum. Çünkü benim hani diğer konulardan bir tane kablosuz haberleşmeleri, işte yapay zeka gibi konular var. Şimdi hep söylediğimiz altı G yapısı zaten bütün sistemleri içerecek. Yani şunu söylemek istiyorum. altı G olduğunda LEO'lar veya işte orta yörünge uyduları ve bu uydular da bu yapının içinde olacak. Yani dolayısıyla biz şunu diye, diyemeyiz. Yani jeosenkronda bulunduğunuz konumlar veya frekanslar altı G'nin parçası olacak. altı G'nin parçası olacak. Dolayısıyla altı G uygulamalarında bu jeosenkron uydular kapsama alanları konusunda tamamıyla kusursuz ve eksiksiz bir her tarafı kapsayan bir yapı içinde yardımlar olacak. O zaman dronlar kullanılacak, alçak yörünge uyduları kullanılacak, e, bu tür uydular kullanılacak. Mesela bu tür uydular biliyorsunuz uydu haberleşmede, uçakların haberleşmesinde, askeri araçların haberleşmesinde çok önemli şeyler.
Evet.
Mesela X-band falan da var bunlarda. Ama dediğim gibi her şeyi düşünürken özellikle kullandığınız birimleri en ekonomik ve en uygun kullanma. Yani şunu söylemek istiyorum. altı tane uydu alıp bir tanesi dolu yapacağına üç tane alıp hepsini doldurmak daha mantıklı gibi geliyor. Yani bu tür tabii bizimki afaki konuşmalar.
Tam bunun içerisinde stratejik bir takım devletlerin ortaya koyduğu prensipler de var.
Evet. Ha, yani tabii tabii. Şimdi ve bir de muhakkak yani burada en önemli şey, kendi ben devlette yani yirmi senedir çalıştığım için silahlı kuvvetler için birçok bir koordinasyon içinde çalışmak her şey. Yani her kurum kendi başına belli bir şeyi yapmak yerine, yani mesela biz beş G'yi altı G'yi falan düşünürken, hepsini düşünürken bütün bu yapısı işte Aselsan'ı, TUSAŞ'ı, TÜBİTAK'ı, TürkSat'ı bunların hep birlikte e, düşünülmesi gerekli. Yani altı G yapısı artık haberleşmede bütün sistemlerin dahil olduğu bir şebeke yapısında olacak. Yani şimdi mesela uydu ayrıdır, LEO'lar ayrı bir yapı, wireless ayrı bir yapı, e, sabit sistemler ayrı bir yapı. Bunlar aralarında bir entegre, yani e, şey dediğimiz, bir switching dediğimiz ara geçiş şeyleriyle bağlıdırlar. Şimdi altı G'de ve ondan sonraki kablosuz e, yapılarda bütün bu sistemin hepsi tek bir yapı içinde olacak.
Evet. Bütüncül bir yapıya dönüşecek aslında.
Tabii o nedenle önemli. Yani burada özellikle e, jeosenkron uyduların da çok önemli yeri olacak.
Evet.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Yine bugün çok ilginç konulardan ve çok ilginç izahatlarda bulundunuz.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yüksek Mühendis Tufan Yürüç hocamla beraberdik. Özellikle TÜRKSAT, uydu, haberleşme konularına çok detay bilgiler aktardı hem dünya hem ülkemiz açısından. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.